Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Stick Nodes animasyonu nasıl yapıldığını göstereceğim. Ben iki tane figür yaptım. Birisi bu. Bir tanesi de bu. Bunu bu hale getiriyorsunuz. Dışta. Bunu da böyle yapıyorsunuz. Birkaç tane şöyle. Sonra bunu şöyle. Benim yaptıklarımı yapıyorsunuz. Güzel bir dövüş animasyonu olması için. Başkalarının videolarını da kullanabilirsiniz. Ben birkaç gün önce yükledim. Pek bilmiyorum yani bu uygulamayı. Dur dur. Böyle olmayacak. Şunu bir bunu alalım. Nerede o tuş?
Erkek sığınma evi.
Heh, en ileri git.
Yakışmıyor be. Erkek sığınma evi. Yakışıyor mu? He?
Aynı yerde. Tamamdır. Tamam.
Evet. Ne oldu 3 dakika oldu be arkadaş. Okul bugün çok hızlı geçti. Bu dakikada aynısı. Çok hızlı geçiyor. Bu hiç korkmak bilmiyor arkadaşlar. Animasyonumda. O yüzden dümdüz duruyordu. Evet. Nerede şu? Heh. Hadi bakalım. Tamam. Şimdi bunu alta çekiyorsunuz. Bu bir şaşırıyor. Kırmızı kazanacak arkadaşlar bende. Siz isterseniz siyahı kazandırın. Arkadaşlar şu anda çok güzel. Kırmızıyı tutanlar şu anda çok mutlu olacak. Galiba biraz fazla abartacağım. Kırmızıyı çok fena yendirteceğim. Dur. X ve Y'yi ben... Heh. Tamam. Böyle bir şey yapmayın aman aman aman. <laughs> Ama Ege bu videoyu izliyorsa kesin şöyle yapar he.
Allah Allah, ne sıcaklığı niye göstermiyor?
Neden?
Ne sıcaklığı niye göstermiyor?
Ne bileyim, yeni hesabı var.
Şu an kendimden şüphe ettim.
İşte yani.
Şunu daha aşağı alalım. Hadi bakalım. Arkadaşlar bayağı uzun sürecek. Ama FPS'i düşürmeyi unutmayın ha. İlk önce bir 10 FPS ile bakın. Güzelse değiştirmeyin. Ben düşük FPS'i seviyorum biraz. Pek olmasa da. Düşük FPS küçük yavaş gösteriyor. Şimdi siyahı bir şey yapalım. Şimdi de bir siyah bir siyah bir yere düşürsün şunu. Dur dur, aklıma güzel bir fikir geldi. Arkadaşlar da biz izleyin he. İzlemeyi unutmayın. Biraz FPS'i ben düşüreceğim. Siz düşürmeyi belki. Dur, 16 FPS acaba nasıl olacak?
Aa, dün de böyle aşkım ya. Bir stop, non stop
Lan iyi, 20 FPS. Dur dur, en yüksek FPS yapacağım. <laughs> Çok iyi oldu bence. Adam şurada takla atıyor resmen. <laughs> Düşür FPS'i. On iyi. İyi evet. Bir güzel intikam alsın şu siyah. Kırmızı aldı. Bir kere de siyah alsın. Bunu ışınlanabiliyor. Kırmızı şimdi ışınlanacak. Nasıl kazanacağını göreceksiniz.
Tam vuracakken şu şuraya götürelim. Işınlanıyor. Nasıl gittiğini göstereceğiz. La. Şöyle.
Aşkım güneşte bir patlama olacakmış. Bütün enerji kaynaklarında, yani dünyadaki enerji kaynaklarında
Arkadaşlar part 2 gelebilir sahi.
pil stokları
Onu söyleyeyim.
Telefonlar ne olacak? En basit yani.
Tamam.
Bizim işler.
Dur. Durun. Part 2 gelecek arkadaşlar.
Evet.
Tamam. Heh. Part 2 her türlü gelecek. Ama bunu devam ettirebilirsem. İnşallah da ettiririm. Arkadaşlar 2 dakika sonra gelebilir part 2. Çünkü bunun kaybolmasını istemiyorum. Kayboluyor projeleriniz arkadaşlar. Kaydedince bir daha giremiyorsunuz. Part 2 gelmeyecek arkadaşlar. Arkadaşlar en sonunda izleyin he.
Arkadaşlar öyle bir düşüyor ki yeri kızıyor. Öyle bir şey olacak.
Hiç tabii.
Şimdi şu figürü silelim. Yuh, ne ara o kadar oldu be. Galiba bunu atamam. Kırmızı büyük bir intikam aldı. Siyah kalsı intikam alıyordu.
Kaç para bu?
İzleyelim. Durun durun. Gittiği kısım nerede? Benim biraz öncesi. Heh, şimdi arkadaşlar böyle yap. Lan. Tamam. Arkadaşlar bu video bu kadar olsun. Hepinize görüşürüz.